Değerli konuklar, e, biz Üsküdar Çocuk Üniversitesi'nin üstün potansiyelli öğrencilerin eğitiminde oluşturduğu bir modeli sizinle paylaşmak için geldik. Öncelikle e, bizim takım arkadaşlarımı tanıtayım. Oturma sırasına göre Mustafa Okur Bey, Gözem Kıray Hanım ve Engin Zorba. Engin Bey ve Mustafa Beyler bizim e, Çocuk Üniversitemizin koordinatörleri. Gözem Hanım da uzman psikologumuz. Şimdi e, Üsküdar Çocuk Üniversitesi'nin e, modeli dediğimiz zaman aslında günlük olarak biz böyle bir projeyle ortaya çıktığımız zaman bu projenin birçok yönü var. Yönetimle ilgili bölümleri, e, yönü var. Efendim, e, tanılamayla ilgili e, yönü var. E, öğretim programları ve materyallerle ilgili yönü var. E, var da var. Yani şimdi biz burada daha çok işin teorik altyapısı ağırlık kazandı sanki bugünkü e, ya bu, bu, bu toplantılarda. Ve biz gün be gün bu işlerle uğraşırken yönetimle, e, tanımlamayla ilgili sorunlarla da uğraşıyoruz. Ben daha geniş cepheden bir e, sunuş yapmayı amaçladım burada. Yönetimle ilgili meseleleri, bunun yanında e, öğretim programlarını, karşılaştığımız sorunları ve geleceğe dair planlarımızı sizinle paylaşacağım. Sunuma başlamadan önce ben Türkiye'nin gündemine artarak giren üstün yetenekli çocukların eğitimi konusunda bu ikincisi düzenlenen e, Üstün Yetenekliler Kongresi ile ilgili çalışmalarından dolayı Emrehan Bey'in şahsında Türk Zeka Vakfı'na öncelikle teşekkür ediyorum. Bu çeşit toplantılar üstün potansiyelli öğrencilerin eğitiminde ekmek su kadar önemli. Çünkü gelecekle ilgili projelerimiz burada şekillenecek ilhamlardan, düşüncelerden, fikirlerden oluşacak aslında. Şimdi bunu böyle bir girişten sonra e, sunuma geçmek istiyorum. Bizim e, Üsküdar Çocuk Üniversitesi İstanbul'un Üsküdar semtinde Altunizade'de kurulmuş bir e, kurumumuz. E, burada e, binamızın e, kampüsünü görüyorsunuz. Hızlıca bir bakış yaparsak daha sonraki e, konuşacağımız konulara çerçeve olması bakımından e, bu Çocuk Üniversitesi'nde Üsküdar'da okuyan veya Üsküdar'da e, oturan sekiz on iki yaş grubunda bin iki yüz öğrenci eğitim vermeyi amaçlıyoruz. Yani bayağı iddialı bir rakam aslında. E, destekleyici eğitim veriyoruz. Tam zamanlı bir eğitim değil. Bu çocuklar normal okullarına devam ediyorlar. E, tamamen altını çizerek söylüyorum, ücretsiz bir eğitim. E, dört kademeden oluşuyor. Dört yıl süren bir eğitim. E, çok basamaklı bir tanımlama sürecinden sonra ailelerle görüşme, öğretmenlerin tavsiyesi, e, çoklu e, kabiliyetler testi ve WISC ve benzeri şeyler e, araçlarla tanılandıktan sonra genel olarak I Q skoru yüz otuzun üstünde olan öğrencilerle çalışıyoruz. E, okul sonrası ve hafta sonu zaman dilimlerinde öğrencileri getiriyoruz. iki bin on ikiden beri e, bu üniversitemiz faaliyette. Şimdi yani hesaplarsanız üçüncü kademe öğrencilerimiz var en yüksek. dördüncü kademe öğrencilerimiz henüz oraya gelmediler. Aslında Üsküdar'daki ilköğretim çağındaki öğrencileri düşünürsek genel olarak üstün yetenekli, üstün potansiyelli öğrencilerin oranının yüzde iki olduğunu varsayarsak bizim yaklaşık hitap ettiğimiz kesime karşılık geliyor. Yani bin iki yüz öğrenciye karşılık geliyor. Şimdi genel olarak yasal zemin ve yönetimi göz önüne alalım. Bizim e, çocuk üniversitemiz aslında sivil toplum kuruluşlarıyla üniversitenin bir işbirliği üzerine kurulmuş. Ben kişisel olarak benim şahsi felsefem, üstün potansiyelli öğrencilerin eğitiminde en yenilikçi yaklaşımların ben sivil toplum kuruluşlarından geleceğini düşünüyorum gelecekte. Ha, devlet ne yapar? Devlet yol gösterir, yol açar, mevzuatını koyar ama başrol bence e, özel sektörün ve sivil toplum kuruluşlarında olacak. E, ben kendim İstanbul Medeniyet Üniversitesi öğretim üyesiyim. Alanım matematik eğitimi. Ee, Üsküdar Belediyesi ile İstanbul Medeniyet Üniversitesi iki bin on ikide yaptığı bir protokolle böyle bir kuruma hayat verdiler. Personel ve idari işler Üsküdar Belediyesi tarafından yürütülüyor. Yani masraflarımız Üsküdar Belediyesi tarafından karşılanıyor. Biz ise üniversite olarak eğitim danışmanlığı ve dördüncü kademe e, koordinasyonuna destek veriyoruz. Yani gördüğünüz gibi üniversitemizle e, o zamanın e, Üsküdar Belediye Başkanı Hasan Karabey'in e, yaptığı anlaşmaya dayalı olarak mevzuatımız oluştu. Ben e, İstanbul Medeniyet Üniversitesi'nin Çocuk Eğitim Bilim Araştırma Uygulama Merkezi Müdürüyüm. Bu merkez vasıtasıyla biz e, Çocuk Üniversitesi ile bağ kuruyoruz. Ve Üsküdar İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün desteğiyle birlikte e, ve İstanbul Kalkınma Ajansı'nın yaklaşık bir milyon liralık bir başlangıç finansmanıyla bu proje hayat buldu. Kısaca yönetim modelimiz şudur. Yerel yönetim ağırlıklı, e, üniversite ve Milli Eğitim Müdürlüğü destekli bir kurumuz. Şimdi öğrenci tanımlaması ve seçiminde Üsküdar Milli Eğitim Müdürlüğü okullara, Rehberlik Araştırma Merkezi okullara bir yazı gönderiyor. Öğretmenlerin potansiyel gördüğü öğrencilerin, e, aday olarak gösterilen öğrenciler e, çok neydi? Çoklu kabiliyet testiyle ve WISC testiyle e, ve ailelerle yapılan görüşmeler sonucunda e, elenerek üç yüz öğrenci her sene bizim üniversitemize kayıt yaptırıyor.
Üç tane kampüsümüz var. Altunizade Kampüsü. Bu Sayın Korkut Özal Bey'in sahibi olduğu bir vakıf var, Aköz Vakfı. Onun bize e, tahsis ettiği bir binada, kampüste yürütüyoruz e, eğitimlerimizi. Aynı zamanda Üsküdar Bilim Merkezi halen inşaatı devam ediyor. E, ve İstanbul Medeniyet Üniversitesi'nin kampüsünde üç değişik mekanda eğitimlerimizi sürdürüyoruz. Şimdi dört kademeden oluşuyor demiştik. Birinci kademede biz aslında e, çocukların uyum, alıştırma ve kendini tanıma e, teması üzerine örgütledik. E, bu kademede e, dil ve edebiyat konusunda yaratıcı etkinlikler, drama etkinlikleri, elektrik, elektronik, robot teknolojileri okulu, fen bilimleri okulu, zihin haritaları okulu olmak üzere beş ana başlık altında etkinliklere katılıyorlar. Bu konularda uzman arkadaşlarımız bunlara e, e, rehberlik ediyor. Aynı zamanda en az bir sanat dalında ve bir spor dalında çocuklar yıl boyunca uğraşıyorlar. Burada da yine sertifikalı öğretmenlerimiz öğrencilerimize rehberlik sağlıyor. İkinci kademede e, kendilerinin keşfettikleri yani ilgi alanlarının e, geliştirme ve kullanma konusunda jenerik becerilerini geliştirme amacıyla e, bu kademeyi tamam, e, tanımladık. Yani mesela hızlı okuma ve algılama, doğru iletişim kurma, akıl oyunları, duyu beyin beden ko- koordinasyonu ve hafıza teknikleri üzerine odaklandık. Burada öğrenmenin verimli ve hızlı olmasını sağlayacak genel beceriler bunlar. Ayrıca yine çocuk e, sanat, en az bir alanda sanat çalışması ve bir alanda spor akademisine devam ediyor. Şimdi sanat ve spor akademilerinde neler olduğuna bakarsak, e, sanat alanında amacımız şu: çocuğun estetik duygusunu geliştirmesini desteklemek ve sabır ve odaklanma duygularını desteklemek. Bu alanda güzel yazı, süsleme yani tezhip ve ebru çalışmalarına e, e, olanak sağlıyoruz. Spor çalışmalarında da dikkat, refleks ve el-göz koordinasyonunun desteklenmesini sağlıyoruz, amaçlıyoruz. Burada da okçuluk, eskrim ve masa tenisi çalışmalarımız sürüyor. Burada e, yaptığımız çalışmalardan bazı enstantaneler görüyorsunuz. Ee, biz değerler eğitimi konusunda velilerden gelen istek üzerine doğrudan eğitim vermiyoruz. Ama mesela bir kantin ihtiyacı var değil mi? Bu sene başlattık bu uygulamayı. Ee, çocuklar tabii dört beş saat kalıyorlar bizim kurumda. İşte içecek, simit, poğaça gibi ihtiyaçları oluyor. Ve biz bunları oraya e, bir köşeye, uygun temiz, bir nezih bir köşeye bunları koyuyoruz. Ve diyoruz ki bizim kantinimiz yok. Siz kendine ihtiyacınız varsa alın, parayı da kutuya atın. İnanın, ilk gün bunu yaptığımız zaman yaklaşık yüz yirmi liralık hasılat oldu. Ee, eksi beş lira falan ortaya çıktı galiba. Ertesi gün o eksi beş lira tamamlandı. Çünkü yanında bozuğu olmayan çocuklar ertesi gün getirip yerine koymuş oldu. Yani biz doğrudan şu doğrudur, bu iyidir demiyoruz ama çocukların kendisinin bunu e, uygulayabileceği ortamlar sağlıyoruz.
Üçüncü kademede ise e, bu sene işte üçüncü kademeler ilk defa yaşıyoruz. Endüstri araştırma ortamlarını yerinde görme amacında öğrencileri e, Hava Harp Okulu'na ve T A İ'ye götürüyoruz. Havacılıkla ilgi duyanların kendilerini burada e, maruz bırakmaları için. Biyoteknoloji, genetik, kimya, gıda, enerji ve araştırmaları konusunda TÜBİTAK Gebze Marmara Araştırma Merkezi'nin laboratuvarlarını e, ziyaret ediyoruz. Onlar çocuklarımıza sunumlar yapıyorlar. Mühendislik ve inşaat, üçüncü köprü inşaatı Marmaray gibi yerlerde mühendisliğe ilgi duyan öğrencilerin yerinde görmesini sağlıyoruz. Ben de kendim aslında çok merak ediyorum üçüncü köprü inşaatını ve Marmaray'ı. Ee, İTÜ fakültelerinin, enstitülerinin laboratuvarlarını ziyaret ediyoruz. Ayrıca tıpa eğilimi olanların kendi üniversitemizin mikrocerrahi laboratuvarında yerinde e, fareler üzerinde verilen eğitim, e, e, cerrahi e, eğitimlerini yerinde görmelerini, hatta uygulamalarını sağlıyoruz. Burada yapılan gezilerden e, resimler görüyoruz. Dördüncü kademede henüz öğrencimiz yok. Ancak burada biz e, dördüncü kademeye gelen öğrencileri birebir eşleyip onlara rehberlik ve güdüleme sağlamasını amaçlıyoruz. Öğretmen, öğretim üyelerimizin yaptıkları Ar-Ge çalışmalarını ve projelerde rol almalarını sağlıyoruz. Tabii ileride e, üniversiteyi tercih edecekleri zaman bize gelmelerini umuyoruz. E, şimdi sürdürülebilirlik ve sorunlarla ilgili e, birkaç şeye durmuş, e, dokunmak istiyorum. Aslında e, zaman sorunumuz var. Biz destekleyici eğitim veriyoruz hatırlarsanız. Tam zamanlı eğitim değil. Dolayısıyla özellikle sekizinci sınıftaki öğrencilerin TEOG sınavına hazırlanırken bize mi gelecek, dershaneye mi gidecek konusunda ikilemde kaldığını görüyoruz. Dolayısıyla çocukların hafta sonlarının kendilerinin doğal olarak ihtiyaçları var zaten. Sosyalleşmek için, aileleriyle zaman geçirmek için, arkadaşlarıyla oynamak için. Ve bizim bu cumartesilerini aldığımız zaman, hayır çocuklar severek geliyor ama doğal değil. Dolayısıyla bir zaman sorunumuz var. Ayrıca e, verdiğimiz eğitimi duyanların, ya bu niye hep Üsküdar'la sınırlı, biz de çocuğumuzu vermek istiyoruz gibi istekleriyle sık sık karşılaşıyoruz. Araya insanlar konuyor filan. E, dolayısıyla kapsamın dar olduğuna dair bir algımız var. Bunların genişletme arzusundayız. Kaynakların çeşitlendirilmesi konusunda ta, ta, takdir edersiniz, e, belediyelerin harcama e, yetkinlikleri daha esnek. Dolayısıyla e, yani biz şanslıyız. Son iki dönemdir Üsküdar Belediyesi'nin belediye başkanları bu projeyi çok önemsediler. Ama ileride ne olacağını bilemiyoruz. Dolayısıyla finansman kaynaklarımızı çeşitlendirmek ve işbirliği yaptığımız kurumları artırmak amacımız var. Genel olarak gelecek vizyonumuzda Üniversite Geliştirme Vakfı'nın altında Üstün Yetenekler Eğitim Köyü kurmak ve üniversite bunun üniversite uygulama okulu ve laboratuvar okulu olarak örgütleme planımız var. Bunu da Teknopark'a paralel olarak oluşturacağımız üniversitenin sosyopark yapılanması içinde sosyal bilimlerde yeni bilgi üretimi ve uygulamasının ve Ar-Ge çalışmalarının başlığı altında yapılmasını planlıyoruz. Bununla ilgili mevzuat çalışmalarımız devam ediyor. Bununla ilgili bazı somut adı, attığımız adımlar var. Bununla ilgili çıkan haberleri burada paylaşıyoruz.
Açacağımız okulun kapsamı bütün İstanbul olacağını e, düşünüyoruz. Üniversite Özel Eğitim Araştırma Uygulama Kliniğini açacağımızı ve burada tanılama konusunda diğer e, İstanbul'un genelinde hizmetlerini, program geliştirme, öğretim, yeni öğretim materyalleri geliştirme ve kendi eğitim fakültemizdeki öğretmen eğitimine bir laboratuvar oluşturması amacını gidiyoruz bu kliniğin. Benim soracağım bu kadar. Birkaç dakikamız var. Ben e, çalışma arkadaşlarımın da e, biraz e, düşüncelerini paylaşmasını arzu ediyorum. Hocam buyurun.
Medeniyet Üniversitesi'nin bir devlet üniversitesi olduğunu tekrar.
Ha, tabii ki. <laughs> Şimdi en genel anlamıyla İstanbul Medeniyet Üniversitesi isminden dolayı bir özel üniversite gibi algılanıyor. Belki içinizde öyle düşünenler vardır. Aslında biz bir devlet üniversitesiyiz. Yıldırım Beyazıt Üniversitesi ile aynı kararnamede kurulduk. iki bin on yılında mı kurulmuştuk? iki bin on yılında beri e, faaliyetteyiz. Şimdi e, birkaç dakikamız var. Ben sorular varsa aslında burada asıl işi yürüten arkadaşlarım Mustafa ve Engin Bey'in, Gözlem Hanım'ın soruları cevaplanmasını cevaplamasını isteyeceğim. Var mı sorularımız? Buyurun hocam.
Ya tam soru gibi değildi. Şimdi bir örnek daha vardı. Başka bir özel üniversitedendi galiba o da. E, şimdi sizinki Aydın Üniversitesi değil mi?
Aydın Üniversitesi'ni mi diyorsunuz? Evet, evet.
O özel üniversite.
O üniversite, özel üniversite, evet.
Özel üniversite. Evet, sizinki devlet. Onlarınki ücretliydi, sizinki ücretsiz.
E, onlarınki ücretli, bizimki tamamen ücretsiz.
Evet. E şimdi ben e, bunu duyduğumda en başta çok irkildim. Dedim ki acaba özel üniversiteler hani lise öğrencileri üzerinden de ticari bir genişleme mi? En başta o ilk duyduğumda, tabii bugün artık iyice aydınlandık bu konuyla ilgili sayenizde ama şimdi hocam peki bu nereye gider? Yani şimdi e, sizin söylediğiniz bir şey beni ikna etti. Eğitim fakülteleri için bir Ar-Ge merkezi dediniz. Aslında bu onun için çok iyi bir şey olabilir.
Evet.
Onu kabul ediyorum ama nereye gider? Bütün çocukları üniversitede mi eğiteceksiniz? Bir yerden sonra bu özel yetenek çocuklar ya da üniversiteyle illa böyle tanışmaları mı lazım? Bunu öteki tarafa convert etmektense iyi çocukları üniversitenin içine mi alacağız biz? Böyle mi devam etsin bu? Ya ben, ben orasında çok arada kaldım açıkçası. Yani kendim de çözemedim. O yüzden sizinle paylaşayım istedim.
Anladım. Bu konuda Mustafa Bey'e ben söz vermek istiyorum.
Ben e, bu konuda
Buyurun.
Belki bir şey söyleyeyim.
belki Engin Bey e, mutfaktan gelen bir arkadaşımız. Üstün yetenekli üç çocuk sahibi. E, onun vereceği cevabın daha doyurucu olacağını düşünerek mikrofonu arkadaşıma versek.
Engin Bey hem bir velimiz hem de çalışanımız.
E, İsmim Engin Zorba. Ee, Üsküdar Çocuk Üniversitesi Koordinatör Yardımcısıyım ve aynı zamanda bir veliyim. Üç tane üstün yetenekli çocuğum var. Birisi şu anda üniversite aşamasında, biri lise aşamasında, birisi de orta öğretime yeni başladı. Bu süreç dahilinde kendi yaptığım araştırmalarla sürecin içerisine dahil oldum. Söylediğiniz soruya şöyle değinmek istiyorum. Bunun için hani bütün üstün yetenekli çocukları üniversitelerde mi eğitmeliyiz? Belki daha iyi yerlerde eğitmeliyiz diyorum.
Bunun önemini vurgulamak için birçok istatistiki çalışma var, birçok araştırma var. Hatta bunu siz de yapabilirsiniz. Çok gidip bir yerlerde bir şeyler incelemeye gerek yok. Günümüz dünyasındaki gelişmiş ülkelerdeki bu çocuklara verilen eğitimleri, bu her toplumda var, sadece bizim toplumumuza has bir şey değil. Nasıl eğitim verdiklerini incelerseniz veya kimlerin hangi ülkelerin verip hangi ülkelerin vermediğini özetle şu tabloyla karşılaşıyorsunuz. Gelişmiş ülkelerin tamamı bu çocuklara özel eğitim veren ülkeler. Gelişmemiş ülkelerin tamamı da bu çocuklara özel eğitim vermeyen ülkeler. Sanırım bu sorunun cevabı oluyor bir noktada.
Yok, tam cevabı olmadı. O başka bir soru cevabı aldı.
Devamı olarak da şöyle, hani çocuklarımızın bizim ülkemizdeki eğitim sadece orta kesimi daha çok hedeflediği için, yani orta kısımda olan kesimi, bir tarafta hani öğrenme güçlüğü çeken çocuklar için de bir takım yatırımlar var.
Ben size söyleyeyim.
Fakat bu çocuklar üzerine şuradaki insanların farklılığının haricinde bir farklılık veya bir devlet politikası olarak bir yatırım yok. Bunun bu alanda bir farkındalık yaratmak ve devamında da bu çocukların bu öğretim harici zamanlarında üniversitelerin akademisyenleriyle ve yetkili oldukları, ilgili oldukları alanlarda daha ileri bilgiye ulaşmalarının başka bir yöntemi de yok. Dolayısıyla bu çocukların eğitimi değilse de eğitim desteğini en azından üniversitelerden almaları ve daha sonrasındaki eğitimlerinde de tam zamanlı okullara gerçekleştirmeyi düşündüğümüz tam zamanlı okul projesini, yani ilkokul birden lise sona kadar olacak olan o proje içerisinde bir taraftan normal eğitim müfredatını görürken bir taraftan da uygulama dersleri anlamında üniversitelerin akademisyenlerinin destek almalarını hedefliyoruz.
Çok şık ama onu sormamıştım. O yüzden e, cevap, başka bir şey, açıklama yapayım isterseniz. Hocam şimdi e, kastettiğiniz şeyi çok iyi anlıyorum.
Buyurun, evet.
Amerika üç tane adam yakaladı. Biri Bill Gates, biri Steve Jobs, biri Steven Spielberg ve Türkiye e, size, üçü de sizde de olabilir. Şimdi üçü üstün yetenek çocuk olunca. Şimdi bunların yakalanma gerekliliği çok önemli.
Bir tane var.
Ona katılıyorum. Bunların eğitimi de çok önemli. Ona da katılıyorum. Ama şimdi benim bildiğim bir şey var. İstanbul'da pek çok özel üniversiteye temas halindeyiz. Biz de öğretim üyesiyiz. E onların zaten üniversite olarak bir takım yetersizliklerini biz akademik camiadan öyle görüyorum ki ben.
Evet.
Hani öyle duyuyoruz ki daha hala üniversiteyle ilgili, yani hani siz oraya tam üstün yetenekli çocukları alın da o öğretim üyelerinin daha oraya alınan lisans öğrencilerine karşı sorumlulukları var. Yüksek lisans öğrencilerine karşı sorumlulukları var. Şimdi ben öyle düşündüğümde bir kere o üniversitelerimiz o şeye mi geldi, olgunluğa mı geldi? Çünkü örnek verilen okul mesela Mayo Clinic'ti, Harvard'tı. Şimdi e, bunu ODTÜ yapacak mı? Bilkent yapacak mı?
Bunu şöyle cevap vereyim.
Boğaziçi yapacak mı? İsterseniz bitireyim, ondan sonra devam edelim. Bilkent yapacak, ben onu merak ettim biraz da. Yani hani sizin belediye ile ortak bir sosyal sorumluluk projenizse çok bir şey demeyeceğim ama bu ülke çapında bir şeyse hani büyük üniversitelerin de buna biraz böyle ön ayak olacağını görecek miyiz?
Onu merak ettim ben.
Şu an itibariyle anlık olarak İstanbul Teknik Üniversitesi, Yıldız Teknik Üniversitesi ile de görüşmelerimiz devam ediyor. Tam zamanlı eğitim modelini hayata geçirdiğimizde bunların tamamının desteğiyle olacak bu proje. Aslında güzel bir konu temas ettiğiniz. Yani şu an eldeki mevcut imkanlarla yapabildiğimiz bunlar ama kurguladığımız sistemde bütün üniversitelerin bu konuda desteği olacak. Sadece üniversitelerle de değil, aynı zamanda Sanayi Bakanlığı, Bilim ve Teknoloji Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı için şöyle çalışmalarımız da var. Ülkemizde sadece üniversiteler değil, sanayi alanında, teknoloji alanında üretim yapan her türlü firma, kurum, kuruluş, buna TÜBİTAK'tan başlayabilirsiniz. Mesela öğrencilerimiz Türk Hava Yolları'nda Habon'da da eğitim alıyorlar. Bütün kurum ve kuruluşların kendi işlerinin yanında bu çocukları ve çocukların o teknolojiye ulaşımını sağlayacak arayüzler oluşturması konusunda bir teklifimiz var. Görüşmelerimiz devam ediyor. Bunu sağlayabildiğimizde her kurum üretim yaptığı alanda bir arayüz oluşturacak. Bu çocuklarımız bu şekilde buralardan da istifade edecekler. Yani yalnız başına üniversiteler değil. O bahsettiğiniz eksiği orayla tamamlamayı düşünüyoruz.
Zamanımız azaldığı için çok özür diliyorum. E, toparlamamız lazım.
Hocam bitiriyoruz, evet.
Ancak ben bir Japon atasözüyle toparlamak istiyorum. Derler ki büyük düşün, küçük başla, hızlı bitir. Bizim Türkiye'deki bütün üstün yetenekli çocukların eğitimiyle ilgili yapacağımız bir iddiamız yok. Ancak Üsküdar ölçeğinde, yapabilirsek İstanbul ölçeğinde küçük, kendi kapasitemiz dahilinde iyi bir şeyler yapıp ortaya koymayı ve bunu koyduktan sonra ortaya bir şey koyarsanız onu iyileştirmek için konuşacak bir şeyiniz oluyor. O bakımdan e, böyle bir projeyi başlatmayı önemli bulduk. Hepinize çok teşekkür ediyorum ilginiz için. Başka sorularınız olursa daha sonra birebir konuşabiliriz. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Soruda Aydın Üniversitesi'nin adı geçtiği için cevap vermek istiyor hocamız.
Sanırsam bir cevap hakkı doğdu. Ben aslında e, hocama direkt yönelteyim. İstanbul Aydın Üniversitesi bir vakıf üniversitesidir. Özel üniversite değildir.